Merhabalar. Bu videoda size Bitlis Eğitim ve Tanıtma Vakfı kısa ismiyle BETAV bursundan bahsedeceğim. BETAV Bitlis Eğitim Vakfı burs başvuruları e-Bursum ya da yeni adıyla Mikrofon sitesi üzerinden online olarak yapılıyor. BETAV Bitlis Eğitim ve Tanıtma Vakfı Bitlisli Yüksek Öğrenim öğrencilerine burs veriyor. Burs dokuz ay süreyle Ekim ve Haziran aylarında ödeniyor. Burs sonuçları vakfın resmi sitesi üzerinden açıklanıyor ve aylık tutar dokuz yüz T L olarak belirlenmiş durumda. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim döneminde burs başvuruları on beş Eylül ile yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında az evvel de söylediğim gibi mikrofon nokta co adresinden alınacak. Peki burs koşulları nasıl? Kendisi ve veya ebeveynlerinin Bitlis doğumlu olması, maddi olanaklarının eğitimini karşılamaya yeterli olmaması, yurt içinde dört yıllık devlet üniversitesi kazanılmış olması, BETAV bursundan başka kardeşin burs almıyor olması gerekiyor. Bu temel koşullara uyan öğrenciler arasındaki seçimde öncelik tıp ve teknik bölümleri kazananlara veriliyor. Seçimlerde dikkate alınan bir diğer kriter öğrencinin mezun olduğu okuldaki ve üniversite giriş sınavındaki başarısı. Yeni başvurular ve devam eden öğrenciler için olan başvurular mikrofon nokta co sitesi üzerinden yapılabiliyor. Son başvuru tarihinin yedi Ekim iki bin yirmi iki olduğunu da tekrar hatırlatmakta fayda var. Bu detaylarla ilgili ve başvurabileceğiniz linki içeren bilgileri videonun açıklamalar kısmında her zaman olduğu gibi görebiliyor olacaksınız. Şimdiden başvuracak olan tüm adaylara başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki yeni burslardan ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.